Mustafa Kemal Paşa milli mücadele yolculuğuna başladığında iki yüz bin kilometre karelik bir yer vardır işgal edilmemiş. iki yüz bin kilometre kare. İşte bin altı yüz seksen üç yılında ikinci Viyana bozgunuyla beraber başlayan bu çekilme iki yüz otuz sekiz yıl sonra, savaş tarihi öyle kaydeder Serap Hanım, iki yüz otuz sekiz yıl sonra Sakarya Meydan Muharebesi zaferiyle on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde kırk yaşında Başkomutan Mustafa Kemal Paşa tarafından durdurulur. Sakarya Meydan Muharebesi zaferi Türk tarihi ve savaş tarihi açısından bir dönüm noktasıdır. Eğer orada toprak kaybı ve çekilme durdurulmasaydı, Polatlı ve Haymana civarındadır. Durdurulmasaydı, Ankara'ya elli kilometre mesafede Sakarya kıyıları diyelim durdurulmasaydı, Ankara ve Anadolu'nun diğer bütün yönleri işgal edecek, o Sevr Anlaşması'nın tümü tamamen uygulanacaktı. Ve ne siz ne ben burada olma imkanımız, bulunma imkanımız olmayacaktı.